Değerli kardeşlerim, namazını kılamadığımız cumamız tekraren hepimize mübarek olsun. <clears throat> Hepimizin de medyadan takip ettiğimiz üzere camilerimiz hala dokuz Mayıs'a kadar kapalı kalacak. İftarlarımızı evde yapıyoruz. Teravih namazlarımızı evde kılmaya devam ediyoruz. Yeni gelişmeler olursa haftaya kadar inşallah sizinle en kısa zamanda paylaşacağız. Allah'ım en kısa zamanda camilerimize kavuşup buralarda toplu şekilde ibadet edebilmeyi nasip eylesin diyorum. Üyelerimizden Ayhan Yumak kardeşimizin annesi bugün Türkiye'de vefat ettiğini haber aldık. Allah kendisine rahmet eylesin. Kederli ailesine de Allah sabır versin diyorum. Ayrıca üye, e, cemaatimizden olan Yusuf Çelik amcamız geçen haftalarda Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ona da Allah, Allah'tan rahmet diliyor. Ailesine sabırlar diliyoruz. Hepinize sağlık, afiyet içinde hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olunuz.